Bursa'da bu yıl altıncısı düzenlenen Bilim Şenliği Türkiye'ye yeni bir dünya rekoru getirdi. Tam üç bin dört yüz on yedi öğrenci aynı anda yaptıkları iki deneyle Avustralya'ya ait olan dünya rekorunu egale etti.
Buraya Dünya Rekorlar kitabına girmek için geldik. Okulumuzla birlikte.
Ne tür deneyler yapıyorsunuz?
Yoğunluk farkı bir de basınçla ilgili.
Bursa tam üç bin dört yüz on yedi küçük mucitle Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Bugün dünya rekoru kırmaya geldik. Bursa'mızı temsil etmeye geldik. Türkiye'mizi temsil etmeye geldik.
Aynı anda deney yapıyorsunuz.
Evet.
Nedir bu deneylerin niteliği?
Ee, yoğunluğu fark etmek, böyle gözlemlemek. Diğerinde e, alüminyum folyonun içinde hava kabarcığının olmamasıyla batmasını gözlemlemek.
Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz üç bin beş yüz kişi olarak. Hepimiz aynı anda deneyler yapıyoruz. İnşallah başarılı olacağız.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl altıncısını düzenlediği bilim şenliğine katılan binlerce öğrenci aynı anda deney yaparak iki bin dokuz yüz kişiyle Avustralya'ya ait olan rekoru kırdı.
Bir dünya rekoru denemesi için buradayız. üç bin beş yüz kişi hep beraber aynı deneyi yapıyoruz. Çok heyecanlı ve çok yani Türkiye e, Guinness'e gireceği için çok yani gurur verici bir şey.
Çok heyecanlıyım.
Neden?
Çünkü rekorlar kitabına gireceğiz.
Nasıl gireceksiniz peki?
Yaptığımız iki deneyle.
Noter gözetiminde kırk iki dakika süren iki deneyin ardından dünya rekoru üç bin dört yüz on yedi kişiyle Türkiye'nin ve Bursa'nın oldu.
Tam üç bin dört yüz on yedi öğrenci burada kırk iki dakikada deneyleri yaptı, bitirdi, raporları imzaladı. Noterimiz tasdik etti ve ilgili kurumlara iletmiş oluyoruz. Ve burada artık dünya rekoru Türkiye'nin, Bursa'nın.
Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe de öğrencilerin rekor coşkusuna ortak oldu.
Bilimsel anlamda yapılan bu çalışmalar lafta olmuyor. Bu yapılan çalışmalarla birlikte dünyada en öne geçmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da yapacak çok işimiz var. Bu da önemli bir adımdı, önemli bir motivasyondu.